Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda Lugat İçerik Ajansı'na gelen yazar başvurularını değerlendirdikten sonra biz ekip olarak hangi kriterlere bakıyoruz, yazarların hangi deneyimlere sahip olmasını bekliyoruz. Size bu konuyla ilgili beş kriterden bahsedeceğim. bir. Özenli başvuru. Bize gelen başvuruların mutlaka doğru bir formatta, daha böyle özenilmiş bir portfolyoyla bize iletilmesini bekliyoruz. Çünkü içerik yazarı dediğimizde bu şekilde bir ajansa başvuru yapıyorsanız eğer siz, kaleminizin en güzel durduğu yerleri güzel bir portfolyoyla, güzel bir dille ve güzel bir doküman sistemiyle bize iletmenizi bekliyoruz. iki. Mail dili. Elbette bütün süreçlerimiz mail üzerinden ilerliyor ve yazılı bir iletişim bu tarafta benimsiyoruz. Bize ilettiğiniz başvurularda bir portfolyo, doküman mutlaka bizlerle paylaşıyorsunuz ama bunu bizimle paylaşırken de aslında bize nasıl hitap ettiğiniz, nasıl bir mail dili kullandığınız, gerçekten hani yazılı olarak sizin kendi mail formatınızda bir imzanız var mı, sizi tanımlayan, gerçekten adınızla soyadınızla uyumlu böyle güzel bir mail adresinden mi bize ulaşıyorsunuz? Bu tarz detaylar hani küçük ufak detaylar ancak bizim tabii ki de işimiz ve alanımız bu olduğu için çok dikkat ettiğimiz bir başka kriter. üç. Deneyim. Sizin daha önce yazmış olduğunuz içerikler, yayınlanan farklı mecralar üzerinde yayınlanan içerikleriniz, daha önce hangi alanlarda blog içeriği yazdınız, farklı markalara destek verdiniz mi, bir ajans geçmişiniz var mı, gerçekten bu alanda kendinizi geliştirdiniz mi? Aslında bunları görmek istiyoruz. İlk iki madde birazcık daha bizim hani iletişimle alakalı, birazcık daha dikkat ettiğimiz ufak maddeler olsa da deneyim bu maddelerden sonra bizim için üçüncü sırada geliyor. Önce iletişimimizi düzgün kuracağız sizlerle birlikte. Güzel bir iletişim süreci yöneteceğiz ve ardından sizin deneyimlerinizle geçmişinizi değerlendiriyor olacağız. dört. Demo içerik. Mutlaka bizimle çalışmaya başlayan yazarlarımız için daha önceden bir deneyimleri yoksa ya da içerikleri henüz yayınlanmamışsa, yani bir U R L üzerinden biz bunu görüntüleyemiyorsak Lugat özelinde bir demo içerik yazmanızı bekliyoruz bu tarafta. Bu demo içerikle alakalı briefleri bizler iletiyoruz. Bu briefe uygun bir şekilde içeriği bize teslim etme şekliniz, içeriğin ta kendisi ve teslim etme süreniz burada dikkat ettiğimiz dördüncü önemli kriter. beş. Teslim süresi. Daha önceki maddede de buna değindik ama içerik yazarlarımızla çalışma süreçlerimizde en çok dikkat ettiğimiz şeylerden birisi deadline. Bizim size ilettiğimiz demo içeriğin bize ne kadar bir süre sonra teslim edildiğine de burada dikkat ediyoruz mutlaka. Sizin oradaki diliniz nasıl, kaç günde teslim ettiniz? Belki biz size üç gün vermişizdir ama bize siz ertesi gün teslim ettiyseniz bu size artı yazar. Tabii ki de yazılı bir kural değil ama ulaşılabilir olmanız, mail tarafında aktif olmanız ve deadline'lara uyum sağlıyor olmanız aslında içeriğin kalitesini de etkileyen bir kriter olarak görülüyor bizim tarafta. Bu maddeyi de bu şekilde açıklayabiliriz. Bugünkü videomuzda Lugat İçerik Ajansı'na başvuruda bulunan yazarlarımız için en çok dikkat ettiğimiz kriterleri açıkladık. Elbette deneyim, iletişim dili, deadline süresi gibi birçok farklı detaya değindik. Bizim en çok dikkat ettiğimiz konular Lugat İçerik Ajansı olarak bunlar. Siz de bu şekilde bize başvuruda bulunabilir, süreçlerimizi birlikte ilerletebilir bizlerle ve en kısa sürede bizimle çalışmaya başlayabilirsiniz. Başvuru için aşağıdaki mail adresinden bize ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.